Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. Soner Hoca ile Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. beşinci ünitemiz basit makineler. İkinci dönemle birlikte sizler de okullarınızda basit makineler konusuna başlayacaksınız. Çünkü madde konusu kimi okullarda bitti, kimi okullarda bitmek üzere ve basit makinelerle birlikte devam edeceksiniz. Öncelikle şunu mutlaka söylemeliyim sevgili öğrenciler. Ben on beş tatilde veya işte bu hafta, bu sene yirmi bir tatil şeklinde oldu sizin için, uzatıldı. Ee, öncesinde tatilde şunu yapın bunu yapın diye bir video çekmedim. Yani şöyle ders çalışın böyle ders çalışın ama şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Eğer içerisinde karamsarlık olan varsa, çalışmalarından memnun olmayanlar varsa veya zirvede olanlar varsa her ikisinin de dinlemesi gereken bir şeyden bahsedeceğim. Bir yarışmaya çıktınız. sekizinci sınıf öğrencileriyle birlikte yarışacaksınız ve bunun sonucunda istediğiniz liselere gitmeye çalışacaksınız. Belli bir yüzdelik dilime gireceksiniz. Şimdi yarışmaya nereden başladığınız önemli değil, yarışmayı nerede bitirdiğiniz önemli. Eğer ki siz durumunuzdan memnun değilseniz ve bu çalışmanızı bu dönem içerisinde üç dört aylık süre içerisinde güçlendirirseniz ve güçlü bir şekilde çalışırsanız yarışmayı nerede bitirebileceğinizi tahmin edemezsiniz. Yani çok iyi bir atılım gerçekleştirebilirsiniz. Veya çok başarılısınız ama dönem içerisinde yoğun çalışmaktan dolayı bir bıkkınlık geldi ve yavaş yavaş temponuz düşüyor. Bu sefer de çok önde olmanıza rağmen yarışmayı hiç ummadığınız bir şekilde geride bitirebilme ihtimaliniz olabilir. O yüzden unutmayın, tekrar ediyorum, yarışmaya nereden başladığınız değil, nerede olduğunuz değil, nerede bitirdiğiniz önemli. Çalışmak isteyen bütün arkadaşlarım, inanın bu motivasyonla dersinize başlarsanız iyi bir sonuç alabilirsiniz. Şimdi önünüze yepyeni bir sayfa açın. Basit makineler konusuyla başlıyoruz. Basit makinelerle ilgili altı tane video çekeceğim. beş veya altı video şeklinde çekeceğim. Bunlardan birincisi basit makinelerin genel özellikleri videosu olacak ve basit makinelerle ilgili bütün basit makinelerde geçerli olan kuralları ve bütün basit makinelerde mutlaka bilmeniz gereken yerleri tek tek anlatacağım sevgili öğrenciler. Dikkatlice dinleyeceksiniz ve daha sonrasında da işte makaralar, kaldıraçlar, eğik düzlem, çıkrık, dişliler ve bütün basit makineleri tek tek işleyeceğiz. Şimdi sevgili öğrenciler, basit makinelerle ilgili sizden istenen iki tane kazanım var. Bunlardan birincisi, basit makinelerin sağladığı avantajları örnekler üzerinden açıklayacaksınız. Örnekler üzerinden açıklayacaksınız deyince demek ki bize bir soru gelecekse bir görsel gelecek, bir örnek gelecek ve o örnek üzerinden orada bize bir sağladığı avantaj var mı yoksa dezavantaj mı var?
Bunlardan bahsedeceğiz. iki. Basit makinelerden yararlanarak günlük yaşamda iş kolaylığı sağlayacak bir düzenek tasarlar diyor. Tabii ki siz sınavda düzenek tasarlamayacaksınız. Ama size sınavda düzenek tasarlamanızı gerektirecek bir soru gelecek sevgili gençler ve onlarla ilgili de zaten konu anlatımlarımızı yapacağız. Gelin şimdi basit makinelerin genel özelliklerine başlayalım sevgili öğrenciler. Bakın basit makineler için ne diyoruz sevgili öğrenciler? Uygulanan kuvvetin yönünü, bakın hemen avantajlarından bahsetmeye başladı. Uygulanan kuvvetin yönünü, doğrultusunu ve şiddetini değiştirerek iş kolaylığı sağlayan araçlara basit makine denir. Basit makineler denir. Bakın hemen avantajlarından bahsediyor. İş kolaylığı sağlıyormuş. Uyguladığımız kuvvetin şiddetini azaltıp arttırabiliyormuş. Kuvvetin doğrultusunu ve yönünü ne yapabiliyormuş? Değiştirebiliyormuş. Bakın bu gördüğünüz, belki sizler hatırlamazsınız ama bu bir çıkrık basit makinası. Eski yıllarda yünlerden ip elde edilirken, yani yün eğirmek denirdi buna. Yün eğirme makinası. Burada bir basit makine sistemimiz var ve gördüğünüz gibi insan kuvvetiyle çalışıyor. Gene burada bir başka basit makinamız var. Bakın ağır bir yükü belli bir yüksekliğe çıkarıyoruz. Burada bize her, her düzenek burada bize bir iş kolaylığı sağlıyor. Kuvvetin yönünü değiştiriyor. İşte kuvvetin doğrultusunu ve şiddetini değiştirebiliyor. Bakın bir başka basit makinamız el arabası. Yük taşımamızı sağlıyor. Bize iş kolaylığı sağlıyor. Bir başka basit makine ise bakın çok ağır bir cismi levye dediğimiz veya bir kalas dediğimiz bir sistemle kuvvet uygulayarak ne yapabiliyoruz? Kaldırabiliyoruz. İşte bu bize bir iş kolaylığı sağlıyor sevgili öğrenciler. Gelin devam edelim. Basit makinalarla biz hangi basit makineleri göreceğiz? Hangi basit makinelerin temel prensiplerini bilmeliyiz ve hangi basit makineleri tanımalıyız? Gelin bakalım. Birinci basit makinamız makaralar. Tanıyacağız arkadaşlar makaraları. Makaraların özelliklerini, kaç çeşitleri, neler vardır hepsini göreceğiz. İkincisi kaldıraçlar, yani bizim parklarda gördüğümüz, bindiğimiz işte <clears throat> sallanma mekanizmaları arkadaşlar. Bir diğeri ise eğik düzlem, çıkrık, dişli çarklar, dişliler, kasnak ve vida. Bizim bilmemiz gereken temel basit makinelerimiz bunlar sevgili gençler. Hadi başlayalım basit makinelerin genel özelliklerine. Bir defa basit makineler insan gücü ile çalışır kesinlikle. Yani elektrikle çalışan bir makine basit makine değildir. Yani bu <clears throat> evlerde çalıştırdığımız işte Çırpıcılar, bir elimizdeki çırpıcı, elimizle çırpıyorsak bu bir basit makinedir. Ama yok, makineye basıp çırpıyorsak blender dediğimiz o bir basit makina değildir. Basit makinelerin tamamı iş yapma kolaylığı sağlar. İş yapma kolaylığı. İşin yapılma hızını değiştirir. İşten ve enerjiden kazanç yoktur sevgili öğrenciler. Bakın bu basit makinelerle ilgili bilmeniz gereken en önemli yerlerden birisi. İşten ve enerjiden kesinlikle kazanç yoktur. Ama enerji, bir enerji başka bir enerjiye dönüşebilir sevgili öğrenciler. Bununla ilgili de sorumuz var zaten, ilerleyen kısımlarda göreceğiz. <clears throat> Kuvvetin büyüklüğünü ve yönünü değiştirirler. Kesinlikle bakın yönünü değiştirirler derken burada gördüğünüz basit makinede sandık yukarı doğru çıkıyor ama adam aşağıya doğru kuvvet uyguluyor. İşte kuvvetin yönünü değiştirmektir bu arkadaşlar. Kuvvetten veya yoldan kesinlikle kazanç sağlarlar. Kuvvetten veya yoldan, bakın veya kelimesi, veya bağlacı orada. Buna dikkat ediyorsunuz. Veya derken kuvvetten kazanç sağlıyorsa bir basit makine yoldan kazanç sağlamıyordur. Kuvvetten sağlamıyorsa yoldan kazanç sağlıyordur <clears throat> gibi düşüneceksiniz. Tabi kuvvetten ve yoldan kazanç sağlamayan, ikisinden de sağlamayan basit makineler vardır. Onlar sadece kuvvetin büyüklüğünü, pardon kuvvetin yönünü değiştirerek bize ne sağlarlar? İş kolaylığı sağlarlar. Kuvvetten kazanç varsa aynı oranda yoldan kayıp vardır. Basit makinelerin en temel prensibi, kuvvetten kazanç varsa aynı oranda yoldan kayıp vardır. Yoldan kazanç varsa aynı oranda da kuvvetten kayıp vardır. Unutmuyorsunuz sevgili gençler. Şimdi geliyoruz basit makineler üzerindeki bilmemiz gereken noktaları tanımaya. <clears throat> Basit makineye uygulanan kuvvete, yani burada ipi çeken kişinin uyguladığı kuvvete giriş kuvveti. Burada levyeyi aşağı doğru iten kuvvet giriş kuvveti. Basit makineden elde edilen veya yükü dengeleyen kuvvette, yani yükümüzün ağırlığına ise çıkış kuvveti denir sevgili gençler. Bakın burada gösterelim. Burası giriş kuvveti, burası ise yük çıkış kuvvettir. Burada adamın eliyle kuvvet uyguladığı yer giriş kuvveti, burası ise çıkış kuvvetidir. Yani cismin yukarı kalktığı kuvvet. Bakın buradan oklarla da kuvvetin yönünü değiştirip değiştirmediği yorumunu ne yapabiliriz? Yapabiliriz sevgili gençler. Giriş ve çıkış kuvvetlerini anladıysak devam edelim. <clears throat> Genel özelliklerimizden devam ediyoruz. Şimdiki özelliğimiz yine çokça kullanacağımız bir yer.
Basit makinelerde kuvvetin uygulandığı noktanın, bakın şu noktanın, basit makinenin dönme veya destek noktasına olan uzaklığına dönme noktası, yani şu kaldıraç sisteminde sevgili gençler, bakın şu elimle de göstereyim. Şu şekilde yaptığımızda, bakın böyle yaptığımızda buradan basit makine ne yapmakta? Bu noktada, yani elime temas ettiği noktada dönmekte, hareket etmekte. İşte bu döndüğü, hareket ettiği, dengelendiği noktaya biz destek noktası adını veriyoruz. Ve basit makinelerde kuvvetin uygulandığı noktanın destek noktasına, yani dönme veya destek noktasına olan uzaklığına kuvvet kolu denir. Basit makinelerde yükün destek noktasına olan uzaklığına ise yük kolu denir. Gösterelim bakın. Burası, şurası destek noktamızdı. Destek noktasıyla kuvvet arasındaki uzaklık kuvvet kolu. Destek noktasıyla yük arasındaki uzaklık ise yük koludur sevgili gençler. Burada gösterelim gelin hep birlikte. <clears throat> Bakın el arabamız var. El arabamızda buradaki kişi kuvveti yukarı doğru ne yapıyor? Uyguluyor. Yükü de yukarı doğru ne yapıyor? Kaldırıyor. Bakın burası kuvvet, burası yük. O zaman burası da ne olmalı? Destek noktası olmalı. Çünkü bu nokta etrafında yukarı kaldırıp indiriyoruz biz. Ve yükün destek noktasına olan uzaklığına yük kolu, kuvvetin desteğe olan uzaklığına ise kuvvet kolu adını veriyoruz sevgili gençler. Umarım anlaşılmıştır. Devam edelim. Kuvvet kazancı, basit makinelerde kuvvet kazancı ne demektir? Yani ne yaparsak kuvvet kazancı elde edebiliriz. Şimdi biz bir yükü şekilde gördüğünüz gibi on Newton'luk bir yükü kuvvet uygulayarak ve kaç Newton uygulayarak? beş Newton uygulayarak yukarı kaldırabiliyorsak, on Newton'luk bir yükü beş Newton'la yukarı kaldırabiliyorsak, çıkarabiliyorsak, o zaman daha az kuvvet uyguladığımız için, yükten daha az kuvvet uyguladığımız için biz orada kuvvetten ne yapıyoruzdur? Kazanıyoruzdur. Burada da görüldüğü gibi bakın cismin ağırlığı otuz Newtonken otuz Newton'luk cismi eğik düzlem üzerinde on Newton'la yukarı çıkarıyoruz. E daha az kuvvet uyguluyoruz. O zaman bu sistemde de kuvvetten ne yapıyoruz? Kazanıyoruz. Bir başka basit makinamızda ise yükü yetmiş Newton'luk bir yükü kaç Newton'la dengeliyoruz? on Newton'la dengeliyoruz. O zaman kuvvetten ne yapıyoruz? Kazanıyoruz. Bir cismi harekete geçirmek ya da kaldırmak için basit makine kullanarak uygulanan kuvvet, basit makine kullanmadan uygulanan kuvvetten küçük ise o basit makine kuvvetten kazanç sağlıyor demektir.
Kuvvet kazancı nasıl bulunur? İşte gel, geldik bizim için en önemli noktalardan birisine. Kuvvet kolu ve yük kolu kavramlarımız vardı. Bir de kuvvet ve yük kavramımız var. Kuvvet kazancı bulurken iki yöntemimiz var. Bunlardan birisi yükümüzün kuvvete oranı veya kuvvet kolunun yük koluna oranının hesaplanmasıyla kuvvet kazancı bulunabilir. Yani kuvvet kazancı eşittir yük bölü kuvvet formülüyle veya eşittir kuvvet kolu bölü yük kolu formülüyle bulunabilir sevgili gençler. Şimdi bu verilen sistemde hem kuvvetimi biliyorum hem yükümü biliyorum. İster yüküm iki yüz on, iki yüz on bölü otuzdan ne yapabilirim? Kuvvet kazancının yedi kat olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Veya kuvvet kolu ve yük kolunun bu kaldıraçta bölmeler özdeş kabul edilirse kuvvet kolu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. Yük kolu ise bir birimdir. Kuvvet kolu bölü yük kolu yaparsam gene kaç bulurum? yedi bulurum. Hadi gelin yapalım işlemimizi. Kuvvet kazancı eşittir iki yüz on bölü otuzdan kuvvet kazancımız nedir o zaman? yedi bölü birden eşittir sevgili gençler yedi çıkar. Şimdi burayı iyi dinliyoruz. Hemen şuradan görüntümüzü alalım. Eğer ki bulduğumuz sonuç birden büyükse, yani kuvvet kazancı diye bulduğumuz sayı birden büyükse bu sistem kuvvetten kazanç vardır. Aynı oranda yoldan ne vardır? Kayıp vardır. Yani kuvvetten yedi kat kazandırırken yoldan yedi kat kaybettirir. Hemen ispatlayalım bakın görselimizde. <clears throat> Şimdi şu gördüğünüz kısma cismimizi koysak, cismimiz bir birim yükselirken biz yedi birim öbür taraftan kaldıracın diğer kolundan, yani kuvvet kolundan kaldıracı yedi birimlik bir ne aldırmalıyız? Yol aldırmalıyız. Bu da bize diyor ki evet sen daha az kuvvetle kaldırdın ama daha çok ne aldın? Yol aldın. İşte bu bize şu anlama geliyor. Hani basit makinelerde işten ve enerjiden kesinlikle ne yoktu? Kazanç yoktu. Sonuçta kuvveti daha az uyguluyorsun ama daha fazla yol aldığın için işte işten ve enerjiden ne yapmıyorsun? Kazanmıyorsun. Kuvvetten kazandığın oranda yoldan kaybediyorsun. Eğer kuvvet kazancı sonucunu bir bulursak bu basit makinelerde ne kuvvetten ne de yoldan kazanç vardır. Ya da ne kuvvetten ne de yoldan kayıp vardır. Bu basit makinelerimiz sadece iş kolaylığı sağlayan basit makinelerdir. Peki ne zaman kuvvetten kaybederiz? Eğer bulduğumuz sonuç birden küçük ise kuvvetten kayıp, Aynı oranda da yoldan ne vardır? Kazanç vardır sevgili gençler. Bunları unutmuyoruz. Hadi gelin <clears throat> şimdi şu sorumuza bakalım. Buradan hepimiz birlikte işlem yapabiliriz. Kuvvet kazancı var mı yok mu bir bakalım. Bakın burası kuvvet kolu kaç birim? bir, iki, üç, dört birim. Burası yük kolu kaç birim? bir, iki, üç, dört. dört bölü dört bir. O zaman bu sistemde kuvvet kazancı nedir? Yoktur arkadaşlar. Çarpı atalım mı? Kuvvetten de yoldan da kazanç veya kayıp yoktur. İkinci sistemimizde ise bakın <clears throat> burası yük kolu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. Kuvvet kolumuz ise kaç birim? bir, iki, üç, dört birim. Sevgili gençler, ne zamanki yük kolu kuvvet kolundan büyüktür, o zaman o sistemde kesinlikle kuvvet kazancı yoktur. Zaten dört bölü sekiz yaparsanız o da sıfır virgül beş çıkar. O da birden nedir? Küçüktür ve o sistemde kuvvet kazancı sağlayamazsınız. Devam ettik. Bir diğer sistemimizde ise bakın görüyoruz gene kuvvet kazancı yok. Buna da bir çarpı atalım. Kuvvet kazancı yoktur. Peki burada kuvvet kazancı var mı? Bakın kuvvet kolu sekiz birim, yük kolu ise dört birim. Kuvvet kolu ne zaman yük kolundan büyüktür? O zaman kuvvet kazancı vardır. sekiz bölü dört iki. Kuvvet kazancımız iki çıkar. Sevgili gençler, bir başka basit makinamız ise az önce de örneğini çözdüğümüz makine kuvvet kolu yük kolundan ney? Büyük, bak görüyorsunuz. Kuvvet kolu ne zaman büyükse o zaman ne vardır? Kuvvet kazancı vardır. O zaman şu ikisinde kuvvet kazancı var. Yukarıdaki ikisinde kuvvet kazancı yok. Şurada kuvvet kazancı da kuvvetten kayıp da yok. Ama burada kuvvetten kayıp, yoldan ne var? Kazanç var. Unutmayın sevgili gençler. Şimdi geldik sıra size. Kurulan sistemde kuvvet kazancı ne kadardır? Var mıdır? Varsa ne kadardır? Siz yapıyorsunuz ve yorumlara cevabı gönderiyorsunuz. Ben de yorumları okuyorum. Umarım bolca cevap gelir, bolca yorum gelir. Ben de sizlerin dersimi dinlediğini görürüm ve mutlu olurum arkadaşlar. Bu soru sizin. Kuvvet kazancı var mıdır, yok mudur? Varsa ne kadardır? Buyurun soruyu siz çözün. Gelelim basit makinelerin son genel özelliğine. Arkadaşlar birçok defa bunu vurguladım zaten ama tekrar etmekte ve bunun için ayrı başlık atmakta fayda var. Basit makinelerde işten ve enerjiden kesinlikle kella, zinhar kazanç yoktur arkadaşlar. Basit makineler iş prensibine göre çalışırlar. Yani basit makinelerde uygulanan kuvvetin yaptığı iş, yükün yaptığı işe eşittir sevgili gençler. Diyoruz ki kuvvetin yaptığı iş eşittir yükün yaptığı iş. Yani şu demek, kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük koludur arkadaşlar. O yüzden basit makinelerde yapılan iş hiçbir zaman değişmez. İşten ve enerjiden kesinlikle kazanç yoktur. Bunu unutmayın. Devam edelim gençler. Ders anlatımımız bitti. Gelelim sorularımızı çözmeye. Hadi buyurun bakalım sorularımıza.
Ne diyor sorumuzda? Bu tabloyu inceleyen bir öğrenci hangi sistemlerde kuvvet kazançlarının aynı olduğunu söyleyebilir? Bize kuvvet kazançlarının aynı olduğu sistemleri istiyor arkadaşlar. Bakalım, Arda değişik sistemler kullanarak farklı yükleri kaldırmak için gerekli kuvvetleri ölçüp ölçüm sonuçlarını aşağıdaki tabloya kaydediyor. Peki bakalım. Sevgili gençler, tekrar formülü yazmaya gerek yok. Kuvvet kazancı neydi? Eğer biz yükü ve uygulanan kuvveti biliyorsak yük bölü kuvvetten kuvvet kazancını ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. altmış bölü otuzdan kaç çıkar? iki. kırk bölü yirmiden kaç çıkar? iki. altmış bölü yirmiden kaç çıkar? üç. seksen bölü yirmiden kaç çıkar? dört. Kimin kuvvet kazançları eşit oldu? bir ve ikinci sistemlerin kuvvet kazancı ne oldu? Eşit oldu sevgili gençler. <clears throat> Devam. Yukarıdaki ifadelerin sonuna doğru ise D, yanlış ise Y harfi yazılacağına göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğrudur? Basit makineler bir enerji türünü başka bir enerji türüne dönüştürebilir. Evet, bahsetmiştik. Basit makinelerde işten ve enerjiden kazanç yoktur. Ama bir enerji türü başka bir enerji türüne ne yapabilir? Dönüştürülebilir. Doğru. Bir basit makinede hem kuvvetten hem de yoldan kazanç olabilir. Sevgili gençler, basit makineler kuvvetten kazanç sağlayabilir veya yoldan kazanç sağlayabilir. Ama bunun ikisini bir arada kesinlikle yapamaz. Birinden kazanıyorsa öbüründen kaybeder. Burada ne demiş? Hem kuvvetten hem de yoldan aynı anda kazanç sağlayabilir demiş. Kesinlikle yanlış. Basit makinelerde yapılan işlerde zamandan kazanç sağlanabilir. Basit makineler iş yapma kolaylığı, zamandan kazanç gibi faydaları vardır. O yüzden cevabımız doğru, yanlış, doğru. A şıkkı cevabımız olur sevgili gençler. Devam ediyoruz sorularımıza. Aşağıda bazı kaldıraç örnekleri verilmiştir. Bu kaldıraçların hangilerinde kuvvetten kazanç vardır? Parantez içerisinde kaldıraç çubukları özdeş ve eşit bölmeli olup ağırlıkları önemsenmeyecektir. Sevgili gençler, bakın kuvvet kazancı vardır sorusu soruyorsa bize unutmayın, kuvvet kazancı vardır. Kuvvet kazancını eğer biz kuvveti ve yükü biliyorsak yük bölü kuvvet oranından bulabiliriz veya kuvvet kolu bölü yük kolu oranından da bulabiliriz. Şimdi biz diyoruz ki eğer kuvvet kolu yük kolundan büyükse orada ne vardır? Kuvvetten kazanç vardır. Kuvvet kolu iki birim. Yük kolu iki birim. iki bölü iki bir. Kuvvetten de yoldan da kazanç yoktur. Kuvvet kolu bir birim. Yük kolu üç birim. bir bölü üç yani birden küçük. Kuvvetten kazanç değil, kuvvetten kayıp vardır ikinci sistemimizde. Yük kolu bir, kuvvet kolu üç, üç bölü birden üç. Sistemde kuvvetten kazancımız vardır. Yalnızca üçüncü sistemimizde ne vardır? Kuvvet kazancı vardır. Devam ediyoruz.
Bir fındık kıracağı kullanarak fındıkların kırılmasını isteyen öğretmen öğrencilerine siz olsaydınız fındık kıracağını aynı yerden tutarak K ve L şekillerinden hangisindeki gibi kırardınız diye sorar. Sevgili gençler, öğrenciler buna göre verdikleri cevapların hangileri doğrudur? Şimdi biz bakıyoruz buraya. Bir defa şu kısmı bulmamız lazım. Şu gördüğünüz nokta her ikisinde de destek noktamız. Şurası nedir? Kuvvet kolu. Burası bu kaldıraç için nedir? Yük kolu. Burası kuvvet kolu. Burası nedir? Yük kolu. Sevgili gençler, öğrenciler neler diyor bakalım. K'yı tercih ederdim. Çünkü kuvvetten kazanç L'ye göre daha fazladır. Sevgili gençler, K'yı tercih ederdim. Ben de K'yı tercih ederdim. Çünkü K'nın kuvvet koluyla L'nin kuvvet kolu eşit. Ama K'nın yük kolu çok küçük. Kuvvet kolu bölü yük kolu yaptığımızda çok büyük bir oran çıkacaktır karşımıza. Yani şunu unutmuyorsunuz. Yük kolu ne kadar kısa olursa kuvvet kazancımız o kadar fazla olacaktır. Burada ikisinde de kuvvet kollarımız eşit ama burada yük kolumuz çok az olduğu için burada kuvvet kazancımız nedir? Çok fazladır. L'ye göre daha fazladır. L'yi tercih ederdim çünkü yük kolu K'ya göre daha kısadır demiş. Yük kolu bir defa L'nin daha kısa değil daha uzun ve L'nin kuvvet kazancı K kadar yoktur. O yüzden bu bilgi yanlış. L'yi tercih ederdim çünkü işten kazanç K'ya göre daha fazladır. Sevgili gençler, hiçbir basit makinede işten kazanç yoktur. Bu bilgi zaten külliyen yanlış. Doğru cevabımız A şıkkı olur. Devam. Ahmet Ayşe'yi taşımak için el arabasını şekildeki gibi kaldırıyor. Ayşe el arabasının aşağıdaki durumların hangisindeki gibi oturursa Ahmet Ayşe'yi diğer durumlardakine göre daha az kuvvet uygulayarak kaldırabilir. Az önce de belirttik sevgili gençler. Kuvvet kolu ve yük koluna bakıyoruz. Kuvvet kolunu uzatacağız. Yük kolunu ise kısaltacağız. Hangi durumda kuvvet koluyla yük kolu arasındaki oran maksimumsa kuvvet kazancımız da maksimum olacak. Mümkün olduğu kadar tekere yakın oturursa Ayşe. Ayşe mümkün olduğu kadar tekere yakın oturursa tekere yaklaştıkça yük kolu ne yapacaktır? Azalacaktır. Yük kolu azaldığı için kesinlikle orada ne vardır? Kuvvet kazancı vardır. Daha da fazla olacaktır. Peki diğerleri daha da fazla olabilir. Belki onu desteğe yaklaştıracak, kuvveti uzaklaştıracak gibi bir şeyler kurabilir. O yüzden diğer şıkları da okumamız gerektiren bir soru türüdür. Ahmet'in tuttuğu yer ile tekerin tam ortasına, Ahmet'in tuttuğu yerle tekerin tam ortasında oturuyor zaten. Ama bize diyor ki yaklaştır diyor desteğe. Bu daha fazla kazanç sağlamaz. Eledik. Mümkün olduğu kadar Ahmet'in tuttuğu yere yakın diyor. Ahmet'in tuttuğu yere yaklaşırsa kuvvet kolumuz ne yapacak? Yük kolumuz ne yapacaktır? Uzayacaktır. Yük kolu uzarsa kuvvet kazancımız ne olur? Azalır.
Arabanın herhangi bir yerine oturması uygulanan kuvveti değiştirmez. Kesinlikle değiştirir. Yük kolu ve kuvvet kolu oranına göre değiştirecektir. O yüzden en mantıklısı A şıkkında belirtilen şekilde yapmaktır. Gençler son sorumuzu da çözdük. Basit makinelere girişimizi yaptık. Bundan sonraki videomuzda makaralar sistemini anlatacağım. Sonra işte kaldıraçlar, daha sonra eğik düzlem, çıkrık ve e, tamamlayacağım. Bu giriş bizim için önemliydi. Basit makinelere giriş olarak aldık. Bunu lütfen e, dikkatlice dinlemişseniz, arkasından güzelce de bir soru çözebilirseniz sizin için çok faydalı olacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun sevgili gençler.